Herkese selamlar değerli dostlar. İddianame TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bir oran analizi videosuyla da karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü oran analizimiz gerçekten çok büyük başarı sağlıyor. Yani %90'a varıncaya dek çok güzel bir başarı sağlıyor. Hatta başlıkta da gördüğünüz gibi büyük kazanacaksınız dedik. İddialıyız. Neden? Bunun öncesinde çok önceleri bir oran analizim vardı arkadaşlar. Skora bakıyorduk. 0-0, 1-1 ve 2-2. Bakın muhteşem paralar kazandırdı izleyenlere. Muhteşem. O gündür bugündür neredeyse 2 yıldır, hatta 2 yılı da geçmiş olabilir. Hala, hala mesajlar alırız. Videoyu atlatmadan dinleyin. Beni ilk defa bu kadar heyecanlandıran bir oran analizi arkadaşlar. Gerçekten müthiş başarı sağlıyor. Çok görsel göstereceğim. Her görselde farklı bir şey anlatacağım. Bu yüzden vaktiniz yoksa böyle ayaküstü dinlemeyin bu videoyu. Atlatmadan can kulağıyla dinleyin. Sizlere faydası var değerli dostlar. Yoksa ben oran analiz videolarımda reklamları kapatıyorum. Yani bu video uzun izlenirse ben uzun para kazanırım falan, böyle bir şey yok. Reklamları kapatıyorum zaten. Reklamsız bir şekilde izleyeceksiniz. Ben size faydası olacağını düşündüğüm için atlatmadan dinleyin diyorum. Burada arkadaşlar isterseniz kaleminizi kağıdınızı alın, videoyu da durdurun. Kriterimiz bir adet. Bir kriterimiz var. Değerli dostlar bakın iyi dinleyin. KG varın oranına bakıyoruz. Kapanış oranı. Arkadaşlar videoda bazen söylüyorum kapanış oranı. Hatta bazı videolarda 8-9 kere tekrarlıyorum. Mesaj atıyor arkadaş. Abi kapanışa mı bakacağız? Yani 8-9 kere söylemişim video içinde. Demek ki atlatmışsın 100 kere yani. Kapanış, kapanış, maç başlayacak. Açacaksın maç golü. Maç başlar başlamaz en son ne şekilde kapanmış? Canlı sekmesini kapatıp kapanış oranına bakacaksın. Bakacağımız kriter KG var oranı arkadaşlar. KG oynayacağız demiyorum. Bakın. Bakacağımız kriter KG var oranı. Yani bu maça KG almayacağız. Ne alacağız peki bu maçlara? Söyleyeceğim. Atlatmadan dinleyin. <clears throat> Burada KG var'a ne oran verilmiş arkadaşlar? Bakın gerçekten beni çok heyecanlandıran bir video. Müthiş çalışıyor. Bakın bu maç hatta bugün oynandı. Artık siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bu bugün oynandı. Romanya'dan bir karşılaşma. Normalde çok gollü olan bir lig de değil. KG varın oranı ne? 1.63, 1.64. KG var, KG yok. 1.63, 1.64.
Peki bu maçta aynı oran nereye açılmış? Ev 1.5 gol üstüne arkadaşlar. Ev 1.5 gol üstü de 1.63, 1.63. Böyle 1 puan 2 puan oynayabilir arkadaşlar. Ama çok fazla oynamasın bakın. Böyle 6, 7, 8 puan oynamasın. 1 puan, 2 puan, 3 puan oynayabilir. 63, 64, 63, 63. Bakın. Şimdi peki nerelere bakacağız? Bakın bunu da söyleyeyim. Atlatanlar yandı. Ev veya deplasmanın maç boyu atacağı 2 gol olabilir, 3 gol olabilir veya ilk yarı atacağı 2 gol olabilir veya 2 gol olabilir. Yani ev veya deplasmanın atacağı gol bahisleri. Veya maç boyu ortaya 2.5 gol üstü, 3.5 gol üstü. Bunun dışında yok handikaptı, yok bilmem neydi. Oralara bakmıyoruz arkadaşlar. Bana resim foto atıyor. 2 handikaptan maç sonu bilmem kaçı bu orana 1.22. Geçen günler 1.22 oran analizi paylaştım. Tamam da ben o 1.22'yi orada söylemedim. Başka bir yerde söyledim. Yani oraya bakmayacaksın. Videoyu atlatmanın zararları. Bu oranı ev veya deplasmanın atacağı goller bahsine, yani ev gol bulur, ev 1.5 üstü veya ev ilk yarı gol bulur veya dep gol bulur, dep 1.5 üstü veya dep ilk yarı gol bulur. Veya ortaya 2.5 gol üstü, 3.5 gol üstü veya ilk yarı 1.5 gol üstü. Bunlara taraf gol bahisi ve ortaya gol bahisi arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Mesela buradaki ana kriterimiz KG varın oranı. KG varı bir kere bakıyoruz. Ne diyoruz? 1.63, 1.64. Peki bu maçta nerede var bu 1.63, 1.64? Bakmışız evin 1.5 gol üstünde. Ev hatta arkadaşlar fazlasıyla geliyor. Bakın yüksek oran kovalayan arkadaşlarım, böyle tekten atan arkadaşlarım. Geçen 134 bin avro para kazanmış arkadaş. 134 bin avro. 134 bin avro göndereyim dedi abi senin hayır dedim. Hayır. Çoğunuz da beni tanıyorsunuz. Tanımayanlar abartı bulabilir bu söylediğim ama çoğunuz beni Allah'tan ki tanıyorsunuz. Bakın böyle tek maç alanlar yurt dışında falan, bunlar hani Türkiye'de MBS 3 açılıyor ama yurt dışındaki mesela burada ev 1.5 gol üstü uyuyor ya, ev 2.5 gol üstü oluyor. Yani fazlasıyla geliyor. Geçelim diğer görselimize. Atlatmayın arkadaşlar. Sizlere çok faydalı bilgiler olacak. Çok. Yani ben burada reklamı falan kapattım. Sen istersen bu videoyu 145 kere izle, bana para yazmayacak. Yani böyle anlamayın. KG varın oran analizine bakıyoruz. Ne? 1.57, 1.70. 57, 70. Peki bu oran nerede varmış? Aynı maçta 2.5 gol üstünde. Nesine oranlarına bakıyoruz arkadaşlar. Nesine. Neden nesine? Diğerleri çok değiştiriyor. 2 puan fazla, 3 puan eksik falan filan. Nesine'ye bakacağız sadece. <coughs> Nesine de genelde çok oynamıyor. Böyle bir sabit. Ha diğerlerine göre şöyle 1-2 tık düşük olabiliyor ama sabit çok oynamıyor. O yüzden Nesine'ye bakacağız.
Maç 2,5 gol üstü olmuş mu? 3,5 gol üstü olmuş. Bir de fazladan olmuş yani. Bir de fazladan oluyor. Göreceksiniz görselleri. Bu videonun beni ne kadar, niye böyle heyecanlandırdığını anlayacaksınız. Burada yine KG'ye bakıyoruz. İlk KG'ye bakıyoruz arkadaşlar. Kapanış oranı. 1.59 1.67. Peki bu 1.59 1.67 bu maçta nerede varmış? İlk yarı evin gol atarında. 60-67, 59-67. 1 puan oynuyor. Ev ilk yarı gol bulmuş mu? 2 tane bulmuş. Değil 1, 2 bulmuş. Fazlasıyla geliyor. Bakın bu oran analizlerinden deli dehşet para kazanan arkadaşlar var. Bu şeyleri kırparak yayınlıyorum bir kısmını. Çünkü buna YouTube izin vermiyor. Kumar içerikleri bilmem neyinden dolayı kanalımız zarar görebiliyor. Telif hakkı, uyarı falan gelebiliyor. Kuponları paylaşamıyorum. Böyle para kısmını kırpıp paylaşıyorum çoğu zaman. Sizler görüyorsunuzdur muhakkak. Topluluk sekmesinde Instagram'da falan paylaşıyorum. Ama işte orayı gösteremiyorum. Özellikle de YouTube'da. Yoksa yok şu kadar kazanıyor. Bu bana gelen kupon resimlerini atsam şaşırır kalırsınız. Da atamıyoruz işte. Nedenini de söyledim. Kopenhag Odense. Arkadaşlar burada KG'ye dediğim gibi ilk KG'ye bakıyoruz abi. 44.88. 44.88 KG oranı. 44.88. Peki aynı maçta nerede varmış abi bu 44.88 kapanış oranı? Deplasman 2,5 gol üstünde. Bakın deplasmanın 3 gol atarında. 60 mı? 60. Güzel de oranı var. Avrupa'da kesin 2.40'larda falandır veya 2.30'lardadır. Hayırlı olsun. Geçtik diğer bir görselimize. Umsalal Al Şamal. Yani Araplarda biliyorsunuz çok gol çıkmaz ama bu oran analizi uyuyormuş. 1.37 2.02 karşılıklı gol oranı arkadaşlar. 1.37 2.02 altta görüyorsunuz. Peki nerede varmış? Ev 1.5 gol üstünde. Aynı oran. 1 puan 2 puan farklı. 1-2 puan. Yani böyle çok fark olanı almayın. 1-2 puan. Ben arkadaşlar bunu buldum, bunu çıkardım. Bakın aslında bunda çok çıkan şey var. Yani buna istinaden 3.5 gol üstü alınır. Ev 2.5 gol üstü. Bak, ev 1.5 üstüne uyuyor ama fazlasıyla atıyor. Yani ev 2.5 bile denenir. Ev 2.5 gol üstünün muhtemelen oranı 3 küsürdür. Yani 3.40 falandır. Hani abartma, ben abartacağım ya şöyle bir yüksek oran tek iyi bir şey atacağım diyenlere veya 2 oranmış. Bakın 2 oran da kötü değil. Ha Avrupa'da izleyenler, Avrupa'dan oynayanlar tek maç 2.50 atıp kazanabilirler.
Veya bunlardan bir kombin de oluşturabilirsiniz. Artık size kalmış. Bu maçlar da hep gollü geçiyor. Dikkatimi çekti. Hani benim çıkardığım bu şekilde daha var. Daha çok görsel var. Detaylıca dinleyin. Ben bunları çıkardım. Buna istinaden 3.5 gol üstü, var üst falan neler alınır neler. Ben sadece bir kısmını gösteriyorum. Siz hayal gücünüzü kullanıp neler çıkarırsınız neler. Bunu da iyi biliyorum. Geçtik diğer görselimize. Sapporo maçında KG var oranımıza bakıyoruz. 1.37 2.16 KG var oranı. Aynı oran aynı maçta 3.5 gol üstünde de açılmış arkadaşlar. 1.37 2.16, 1.36 2.20. Şöyle bir puan, diğerinde de 3 puan, 4 puan pardon oynamış. Ha bu kadar oynamasın normalde ama oynamış. Yine de almışız bu görseli. Siz normalde böyle hani bundan fazlasını almayın. Öyle bir 5 puan falan oynayanı kesinlikle almayın. 4-5 puan oynayanı. 3.5 gol üstü olmuş. Yani burada ana kriterimiz, bakacağımız kriter ilk KG var oranı. KG'ye baktın ve KG ile alakalı dedim ya, evin atarı, ilk yarı atarı, evin maç boyu 2 atarı, depin ilk yarı atarı, depin maç boyu 1-2 atarı veya ortaya 2.5 gol üstü, 3.5 gol üstü, ilk yarı 1.5 gol üstü. Bu sadece tarafların gol atarı ve ortaya gol atarlarda. Bunun dışında bir yere bakmıyorsunuz. KG varla ne uyuyor? Bu anlattığım kriterler 3, burada neyinde varmış? 3.5 gol üstünde. Maçta mübarek 8 gol olmuş yani. Diyorum ya, fazlasıyla geliyor, fazlasıyla. Bu video beni bu yüzden heyecanlandırdı. Bu oran analizi. Gerçekten büyük paralar kazanacaksınız. Ben bunu inanıyorum. Geçelim diğer görselimize. Burada KG varın oranı ne abi? 1.32 2.12. İlk bakacağımız kriter bu zaten. 1.32 2.12. Peki bu maçta nerede varmış? 1.31 2.16. 3.5 gol üstünde varmış aynı oran. 3.5 gol üstü. Maçta mübarek 6 gol olmuş. Yani bırakın 4 golü 6 gol olmuş. Fazlasıyla geliyor. Yani burada gerçekten güzel kasası olup da tek tek giren adam yani paranın nokta nokta nokta, anladınız siz onu. İçinden geçer. Geçtik diğer görselimize, Sheffield QPR karşılaşması. Karşılıklı gol oranına bakalım. 1.68 1.68 1.68 1.68. Aynı oran nerede varmış? 2.5 gol üstünde varmış. 1.68 1.67. 1 puan. 1 puan oynuyor. Maç 2.5 gol üstü olmuş mu? 3.5 gol üstü olmuş. Bırakın 2.5'u, 3.5 gol üstü. Diyorum fazlasıyla geliyor ya. Fazlasıyla.
Geçtik diğer görselimize. KG var oranına bakıyoruz. İlk kriter olarak 1.56 2.82 1.82 pardon. 1.56 1.82. Peki bu oran nerede varmış? Ev 1.5 gol üstünde. Olmuş mu? Olmuş. Burada fazlasıyla gelmemiş ama gelmiş. Maç 2-2 bitmiş. Diyorum ya, hayal gücünüzü kullanın. Ya ev 2 gol atarsa dep de zaten atar falan filan. Ortaya 2.5'da verebilirsin. Veya direkt benim anlattığım şekilde ev 1.5'da verebilirsin. Ya zaten bu oran analizine uyan maçlar çok gollü oluyor. Ben bir 3.5'da alayım diyebilirsin ortaya. Burasını sana bırakıyorum. Ama sana bunu öğrettim. Yani balık tutup önüne koymadım. Sana balık tutmayı öğretiyorum arkadaşım. Balık tutmayı öğretiyorum. Ev 1.5 gol üstü olmuş. Hatta depti 2 tane atmış. 4 tane de gol çıkmış maçta. KG var'a baktık 1.65 1.71. Lugano maçı. 1.65 1.71. Peki aynı maçta neredeymiş bu oran? İlk yarı 1.5 gol üstündeymiş. 1.70 1.66. 1.65 1.71. 1 puan oynuyor. İlk yarı 1.5 gol üstü olmuş mu? İlk yarı 5 gol çıkmış. Yani 1.5'u şura bırakın, 5 gol çıkmış ilk yarı. Maçta 7-1 bitmiş mübarek. 8 gol çıkmış. Geçtik diğer görselimize. Meppen Hamburg. KG var oranı 1.60 1.76. Arkadaşlar aynı maça görselde tam göremiyorum ama artık neresinde açmışsa 1.75 1.61. Görsele bunu yanlış koymuşuz. Artık yani yanlış değil, doğru koymuşuz da gözükmüyor. Görseli tam açık net göstermemişiz. Yanılmışız. Neyse. Gollü bir maç olmuş. Artık neresinde uyuyor? <laughs> Ben de dedim ya, görsele tam denk getirememişim. Gözükmüyor. Maçta 7-1 bitmiş. Artık her neresinde varsa oran gelmiştir. Yani 7-1 8 gol çıkan maçta da gelmiştir herhalde. Geçtik diğer görselimize. Radnički Vojvodina. Burada KG var oranına bakıyoruz. 1.46 1.85. 1.46 1.85. Aynı maçın neresinde varmış bu oran? Ev 1.5 gol üstünde. 1.47 1.83 2 puan. Birinde 1, birinde 2 puan oynuyor. Ya bu sıkıntı değil. 1 puan, 2 puan, 3 puan sıkıntı değil arkadaşlar. Ev 1.5 gol üstü olmuş mu? Olmuş. Diyorum ya, bu şekilde o kapanış oranları da maçlar da gollü geçiyor. Zaten görsellerde görüyorsunuz. 4-1, 2-2, 7-1 falan maşallah. Ev 1.5 gol üstü de olmuş. 2-2 bitmiş maç. Göztepe Fenerbahçe karşılaşması. KG var oranı bakıyoruz. 1.74 1.62.
Çayımdan da bir yudum alayım. 1.74, 1.62 nerede varmış abi? Deplasman 1.5 gol üstünde varmış. Deplasman 2 gol bulmuş mu? Bulmuş. Bu arada ne kadar 2-2 var ya? Dikkatimi çekti. Bayağı bir 2-2 var. Yani bunları hazırlarken dikkat etmedim ama şu an <laughs> dikkatimi çekti. Bayağı da bir 2-2 gördüm. Aynı oran deplasmanın 1.5 gol üstünde de var. Dep 2 tane bulmuş. Evet değerli dostlar. Dediğim gibi bu yıllar önce attığım bir oran analizi vardı. Böyle deli manyak paralar kazandırdık insanlara. Bu 0-0, 1-1, 2-2 merak edenler varsa baksın. Skordan 3.5 gol üstü oran analiziydi arkadaşlar. Hani onu da merak edeniniz varsa bakabilir. 3.5 gol üstü o hala çalışıyor. Yani o hiç değişmiyor, o çalışıyor. Onda çok bir heyecanlanmıştık. Çünkü deli manyak geliyordu. Bu da keza öyle. Bu da keza öyle. Gerçekten bizleri çok heyecanlandırdı. Umarım güzel paralar kazanırsınız. Şunu yapan arkadaşlar var. Bana gelen mesajlarda geliyorum. Abi 14 maç oynadım bir tane. Yazık, niye 14 maçı koyuyorsun ya? Bir taneyle yattım. Bakın %85-90 geliyor. Ben %100 demiyorum ki, zaten hayatta hiçbir şey %100 değildir. Ya 14 maç koyacağını ne bileyim 5-5 2 tane kupon yapsaydın. 5 maçlı 5 maçlı. Hani bilmiyorum, belki bütçesi düşüktü arkadaşımızın. Belki küçükten büyüğü kovalıyordu. O olabilir, saygı duyarım. Ama yani küçük bütçeyle de olsa böyle çok abartmadan, çok maç koymadan bunlar denenir. Zaten yüksek bütçesi olanlar hamudu götürüyor, hamuduyla götürüyor. Tek tek alıp alıp kasalarını katlıyor. Benim tavsiyem çok değil, böyle ikili üçlü kuponlar yapıp oynayabilirsiniz. Değerli dostlar. Evet arkadaşlar, bir oran analiz videosunun sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.